Merhaba ShiftDelete izleyenleri, biliyorsunuz Türkiye bir Nisan itibariyle dört nokta beş G'ye geçti. E, teknolojiye hızlı bir şekilde adapte oluyoruz. Yani Avrupa, Amerika e, ülkelerini bir iki sene içerisinde takip eden genç bir e, kitlemiz var. E, şimdi evimizdeki kurduğumuz ağlar oldukça e, önemli ve gittikçe büyümeye başladı. Nasıl büyüyor? Televizyonlarımız artık akıllı. Yani şu anda bir televizyon almak istediğinizde akılsız almak istiyorum deseniz e, yani tercih edecek model bulam- bulamayacaksınız. Hepsi akıllı. Ha, wireless'ı yoktur ama yine bir e, kabloyla da olsa internet girişi var. E, PlayStation gibi konsollar kullanıyorsanız e, artık e, Digiturk gibi uydu alıcıları bile bir internete bağlanabiliyor. Nesnelerin interneti var. Aklınıza gelecek pek çok noktada internete bağlı cihazlar var. Cebimizdeki telefonlarla bile. Yani artık klasik bir ev e, algoritmasında yirmiye yakın iki kişi üç kişi varsa cihaz internete bağlı olabiliyor. Burada da modemlerin önemi çok büyük. E, Türkiye'de iki milyon sattığınızı e, açıkladınız. Ne kadar sürede ve hani e, operatörler tarafında da var mı? E, ne kadar sürede iki milyon satıldı?
Evet, son üç senelik bir periyot içerisinde iki milyon üzerinde bir rakamla e, satış gerçekleştik. Yani bu Türkiye'de en büyük rakam şu an modem tarafında. E, ZyXEL e, yirmi beş yıldır kurulduğu günden beri modemde, e, modem teknolojileri üzerinde en e, önde çözümler üreten lider teknoloji firmalarından. E, bu özelliğimizi hani tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de aynı şekilde güçlü bir şekilde sürdürüyoruz. Yani bizim ana alanlarımızdan biri modem. Ee, in, özellikle bununla beraber internet, yani internete bağlantı dediğimiz zaman Zyxel'in kesinlikle bir çözümü var. Teknolojinin hangi modeli olursa olsun. Ee, ZyXEL olarak biz e, sadece hani e, biraz önce bahsettiğiniz yani internete her şey bağlanıyor. E, ve e, biz sadece bir bağlantı sağlamıyoruz ve ekstra avantajlarımız var. Özellikle bağlanan cihazlar bu yıl ilk defa dünya nüfusunu geçmiş olacak. Yaklaşık sekiz milyar cihaz bu yıl internete bağlanmış olacak yıl sonu itibariyle. Her yıl yüzde otuz gibi bir büyümeye denk geliyor bu. Ve
Nesnelerin internetiyle daha da artacak.
çok fazla, yani her bu yıl insan nüfusunu geçmesi demek, yani her evden az birinin, yani her evde birkaç kişinin bağlanıyor anlamına geliyor. Çok ciddi bir rakam bu. Ve önümüzdeki birkaç senede elli milyarı aşacak ve hani internete bağlanmayan bir cihaz düşünülemiyor. Peki bu internete bağlanan cihazlar nasıl bağlanıyor internete? Bir kutu üzerinden bağlanıyor ve eğer güvenli bir bağlantı sağlayamazsanız bu sefer bütün cihazlarınız risk altına alıyorsunuz ve aynı zamanda hızlı, verimli bağlantı seçenekleri gerekiyor. Yani şöyle bir şey diyemiyoruz, şu kadar hızla bağlandım bitti. Yani V D S L bağlandım veya kablosuz şöyle bağlandımla işin çözülmüyor. Şu an bizim bir evde, ben kontrol ettim, bizim evde on tane cihaz şu an bağlı internete, on cihaz. Ve bu beş altı sene önce bir işletmedeki adet kadar aslında. Yani artık bütün evler bir işletme gibi oldu. E bunun yanında hani ne gerekiyor evimizde? Yani biz kullanıyoruz, sonra komşu geliyor, Wi-Fi şifresi soruyor, kullanıyoruz. İşte başka biri geliyor, bir şey soruyor, veriyoruz. Yani bir müddet sonra artık evinizdeki cihazların nasıl olduğunu, kimin nereye bağlandığını, kimin evinize bağlandığını artık göremez, bilemez hale geleceksiniz. Çünkü orada bir, bir fotoğraf depolama cihazlarınız olacak, özel bilgileriniz olacak. Yani dışarıdan gelen biri bunlara bağlanabilir eğer güvenli bir ağınız yoksa. Şimdi ZyXEL olarak biz bağlantının ötesinde ciddi bir güvenlik ve yazılım desteği sağlıyoruz bu tarz riskleri ortadan kaldırmak için ve bunun farkındalığının oluşmasını istiyoruz. ZyXEL modemler sadece bir kutu değil, aynı zamanda iyi bir kablosuz çözüm sistemi sunuyor. İşte özel, e, komşuya özel, size özel ağlar geliştiriyor. Çocuklarınıza özel, özel takvimler, kullanım internet takvimleri oluşturuluyor. V P N teknolojileri bütün ürünlerimizde mevcut ve bu ürün, bu V P N sayesinde güvenli bir şekilde e, verileriniz şifreli gidip geliyor ve sizin ağınızı koruyor ZyXEL. Tabii bunun yanında donanım kalitemiz de çok yüksek. Yani modeminizin chipsetleri çok kaliteli değilse bağlantı hızınızı istenilen verimde kullanamıyorsunuz. Yani siz internete yüksek hızlı bağlısınız, o kadar ücret ödüyorsunuz ama modemdeki chipset kalitesi yüzünden e, o hızın yüzde ellisini verimli kullanıyorsunuz, gerisini kullanamıyorsunuz. Yani bu tarz riskleri ortadan kaldıran çok ciddi bir ZyXEL teknolojisi var arka planda. Yani modem seçerken, modem alırken e, son kullanıcının, hani kullanıcıların buna çok dikkat etmesi lazım. Hani modemde neler aramalıyız? Yani modem bir hız, bir bağlantı ve fiyat konusu değil. Kesinlikle diğer faktörlerin çok e, ciddi anlamda ele alınması lazım. ZyXEL şu an Türkiye'de ürün kalitesi, yazılımıyla ve Türkiye ofisindeki verdiği yedi yirmi dört teknik destek seçenekleriyle, yani her an işte telefonla, maille, C R M, çağrı merkezi birçok yönteme Zyxel'den insanlar yedi yirmi dört erişebiliyor ve cevap alabiliyorlar. Bu tarz bir yapıyla ZyXEL komple bir e, kalite sunuyor. E, ZyXEL kullanıcıları her zaman arkadan ömür boyu bizi arayabiliyorlar. Yani biz ücretsiz ömür boyu destek veriyoruz bütün ürünlerimize. Bu yönüyle hani büyük bir farklılık oluşturuyoruz ve bu kalitenin hani Türkiye kullanıcılarına tarafından aranmasını ve bir farkındalık oluşmasını istiyoruz. Ee, bu çerçevede hani dört buçuk G ve diğer teknolojiler, evet bunlar mobil tarafta yine e, bizim bu tarz ürünlerimiz de var şu an piyasaya çıkıyor.
Ben de o ürünleri soracaktım da.
Evet. Bu ürünler de, ama bu ürünler tabii bu ürünlerde de aynı şeyler kullanacak. Eğer birden fazla kullanıcı kullanıyorsa bu tarz ürünlerde kesinlikle akıllı bir modeme ihtiyacınız var. Yani dört buçuk G'de olsa, sabit de olsa, V D S L'de olsa, fiber de olsa her halükarda fiber teknolojileri yani dört buçuk G'nin veya wireless teknolojinin daha hızlı bir teknoloji olacak mobil teknolojilerden ve bu evlerde önemli bir miktarda verinin barındığı, durduğu evlerde bunlar E, sürekli e, nedir e, var olacak. O nedenle e, ZyXEL olarak biz teknoloji bağlantı hızı, yani dört buçuk G veya fiberden ziyade bunlar zaten verilebilen teknoloji. Aynı zamanda yazılım ve bunların kaliteli olması üzerinde duruyoruz. Ee, ve ZyXEL olarak da burada en iyi yerde en iyi çözümü sağladığımızı belirtmek istiyoruz.
Tabii şimdi e, verilen rakamlarda on altı megabit'e kadar, otuz beş megabit'e kadar, elli megabit'e kadar, yüz megabit'e kadar rakamlar var. E, bu sizin hem e, operatörün iyi bir hat sunması gerekiyor, hem de kullandığınız network cihazlarında e, iyi bir uyum içerisinde iyi bir performans sergilemesi gerekiyor. Burada tabii fiyat performans dengesine de e, siz de kendiniz dikkat edebilirsiniz. Hani kullanmayacağınız özelliklere e, para vermemek gibi ya da e, size ihtiyaç olan özellikleri satın almak gibi. Yani operatörlerin verdiği modemlerin çoğunda e, V P N bile olmayabiliyor.
Evet.
Yani e, U S B girişi bile olmayabiliyor. Hani U S B'den bir tane e, hard diskle kendi bulut alanınızı oluşturabilirsiniz. Yani modemlerde o küçük e, nüanslarla esasında hayatınıza çok daha büyük farklılıklar katabilirsiniz. Benim son bir sorum olacak sizlere. E, şimdi e, Türk Telekom genellikle giga hızlardan bahsediyor. Bu giga hızlara ulaşmak için de e, dört nokta beş G artı Wi-Fi hızlarının birleşimi. Bunu şimdi bazı telefonlar yapabiliyor. Yani şey, e, Wi-Fi ile e, dört nokta beş G'yi birleştirip ortaya daha büyük bir hız çıkartıyor. Önümüzdeki günlerde bu tarz modemler olacak mı? Gelecek mi? Yani sim kartı takacağız. Bir de e, fiber girişi olacak.
Ya evet, şöyle bir teknoloji şu an konuşuluyor. Ee, siz SIM'den otantikasyon yapıyorsunuz ama diyelim evdesiniz. E, mobil telefonunuz o anda data trafiğinizi Wi-Fi'den geçiriyor ve gigabit geliyor. Yani bu çok daha e, mobil network'ü hem yormayacak, aynı zamanda çok hızlı bir şekilde de şeyden haberleşmiş olacaksınız, Wi-Fi'den. Şu an bu Avrupa'da, Amerika'da falan bu tarz uygulamalar var. Yani Wi-Fi hotspot'lar var. Şu an evet, kısa mesafede Wi-Fi zaten çok hızlı. Yani Wi-Fi teknolojisini şey geçemiyor. E, nedir? E, dört, e, mobil e, işte dört buçuk G falan geçemez. O nedenle Wi-Fi teknolojisini mobil e, abonelik kullanmaya başlayacak. Hani kullanması gerekiyor. Niye? Çünkü bir topluluk düşünün. Hani bir toplantıdasınız veya bir kalabalık bir şehir merkezindesiniz. Size o anki o baz istasyonu o kadar kullanıcıya yüksek hızlı bir bağlantı vermesinin imkanı yok. O bölgelere hotspotlar kuruyor şu an operatörler. Orada Wi-Fi'ye çeviriyor sizin data trafiğiniz ama ses görüşmeniz daha düzgün devam ediyor. Daha limitli olan şeyden gidiyor. Ee, nedir? Ee, dört buçuk G'den gidiyor olacak. Ee, dolayısıyla hani fiber teknolojisi, Wi-Fi teknolojisi, mobil teknolojisi, yani dediğimiz bu e, e, dört buçuk G'nin birlikte çalışması gerekiyor. E, önümüzdeki dönemde daha daha yüksek bant genişliklerine ihtiyaç var. Bunların sadece sebebi bireysel değil, toplu mekanlar için de gerekli böyle şeyler. Yani bir evdesiniz, bir ortamdasınız. Şu an beş on kişi kurcaladığında aynı baz istasyonuna bağlısınız. Yani oranın size o kadar yüksek adette herkese aynı anda vermesinin imkanı yok. Şu an tabii konuşulan konu şu zaten. Hız değil, yani bağlantı hızı değil, kapasite çok önemli. Yani siz şu an e, operatöre yüz elli ile bağlı olabilirsiniz ama yüz elli megabitle internete açılmıyorsunuz. Çünkü oranın bağlantısı atıyorum bir gigabit ama orayı yüz kişi kullanırsa kişi başı e, bir on megabit falan düşüyor aynı zamanda ortalaması. Ama sen, siz normalde o baz istasyona yüz elli ile bağlısınız diyelim. Ama on kullanabiliyorsunuz. Çünkü kapasite yetmiyor. O kapasitenin gelişmesi için şeye ihtiyaç var. Hani Wi-Fi ve sabitlerle entegre çalışması gerekiyor. Bunun için de tabii operatörlerin ne kadar geniş Wi-Fi ve sabit ağ varsa o kadar avantajlı olacak. Yani önümüzdeki dönemde bu tarz sabit modem, sabit abone bağlantısı olan operatörler çok büyük avantaj elde edecek bu tarz entegrasyonlarla ve gigabit'e ulaşacaklar.
Anladım. Değerli bilgiler için teşekkürler o zaman.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.